Dokuzuncu sorumuzda bize Türkiye'de e, yağış ve sıcaklık grafiğini göstermiş. E, karasal iklime sahip olduğunu, e, kışların soğuk ve kar yağışlı, yazların ise sıcak ve kurak olduğu bilgisini vermiş. E, buna göre Türkiye'de bulunan bu şehirle ilgili ifadelerden hangisinin doğru olduğunu soruyor. Birinci öncülde yaz ve kış ayları arasında sıcaklık farkı çok yüksektir. Yaz ayları ve kış ayları arasındaki sıcaklık farkı evet çok yüksektir. Burada eksi on, hatta şuralarda belki de eksi ondan da daha düşük sıcaklık var. Maksimumda otuz beş kırk dereceye yakın sıcaklık olmuş. Bu yüzden aralarındaki sıcaklık farkı yaz ve kış arasında fark fazladır. Bu yüzden birinci öncülümüz doğru. C şıkkını eledik. İkinci öncül en fazla yağış kış aylarında almıştır. Bakıldığında iki yüz kırk iki yüz elli civarında Aralık ayında almış. Ocak ayında bakıldığında iki yüz on civarında yağış alınmış. Şubat ayında bakıldığında yine yüz yetmiş civarında bir yağış alınmış. Bu da doğru. Üçüncü öncül sıcaklığın sıfır santigrat derece altında olduğu aylarda kar yağışı görülme ihtimali daha fazladır. Şimdi sıfırın altına düştüğünde su sıfır derece ve altında katı hale geçer. Yani kar yağışı görülebilir ki burada üstteki bilgide de bize yazların sıcak ve kurak, kışların ise soğuk ve kar yağışlı olduğu bilgisini de verdiği için üçüncü öncülümüz doğru. Bu yüzden cevabımız bir, iki, üçte Denizli olacak.